Lezzetli Yemek Tarifleri kanalımızdan herkese merhabalar. Bugün sizlere yapımı oldukça pratik, lezzetine ve görüntüsüne hayran kalacağınız irmikli tatlı tarifim var. Yapımı oldukça pratik, hem çok faydalı hem de çok kısa sürede hazırlanabilen bir tatlı tarifi. İsterseniz hemen yapımına geçelim. Öncelikle tenceremizin içerisine bir su bardağı irmik, bir su bardağı şekerimizi alalım. Kuru malzemelerimizi iyice karıştıralım. Kullandığım bardak ölçüm iki yüz milim. İçerisine bir litre sütümüzü ilave edelim. Karıştırmaya devam edelim. Ocağımızın altını açalım. Kaynayıp koyulaşıncaya kadar sürekli karıştırarak pişirelim. İrmiğim kaynamaya başladı. Bu aşamada gördüğünüz gibi koyulaşmadı. Bunun için dört beş dakika daha ocağımda tutuyorum ve koyulaşmasını bekliyorum. Koyulaştıktan sonra içerisine bir paket şekerli vanilyamı ekliyorum. Eriyinceye kadar karıştırıp ocağımın altını kapatıyorum. Bu şekilde büyüyüp küçülebilen kare kalıp kullandım. Kalıbımın büyüklüğü yirmi santim. Hazırladığım irmikli karışımımı içerisine boşalttım. Ilıdıktan sonra buzdolabıma koyuyorum. En az bir saat bekletiyorum. Ev yapımı çikolata sosu için tenceremin içerisine bir tatlı kaşığı dolusu buğday nişastası, bir tatlı kaşığı dolusu kakao, iki üç yemek kaşığı kadar da şekerimi ekliyorum. Kuru malzemelerimi iyice karıştırıyorum. Buğday veya mısır nişastası fark etmez. İkisinden birisini kullanabilirsiniz. Kuru malzemelerimi iyice karıştırdım. İçerisine iki yüz elli milim sütümü ekliyorum. Sütümü de ekledikten sonra iyice karıştırıyorum. Ocağımın altını açıyorum. Kaynayıp koyulaşıncaya kadar sürekli karıştırarak pişiriyorum. Kaynayıp koyulaştıktan sonra içerisine bir çay kaşığı margarin veya tereyağı, bir tatlı kaşığı dolusu da sürme çikolatamı ilave ediyorum. Eriyinceye kadar karıştırıyorum. Ocağımın altını kapatıyorum ve çikolata sosumu soğumaya bırakıyorum.
Çikolata sosum soğurken ben de tatlımı dilimleme aşamasına geçiyorum. Kalıbımı çıkardıktan sonra tatlımı bu şekilde küçük dilimlere ayırıyorum. Dilimlerin büyüklüğü size kalmış. Daha büyük veya daha küçük dilimler yapabilirsiniz. Tatlımı dilimledim. Her dilimimi farklı servis tabaklarıma alıyorum. Bu şekilde aralarını açıyorum. Eğer bu şekilde bir kalıbınız yoksa kare borcamın içerisine koyarak da hazırlayabilirsiniz. Hazırlayıp soğutmuş olduğum çikolata sosumu tatlılarımın üzerine gezdiriyorum. Üzerini süslemek için Antep fıstığı ve ceviz içi kullandım. Üzerini süslemek tamamen size kalmış. Dilediğiniz şekilde üzerini süsleyebilirsiniz. Tatlılarımın süsleme aşamasını da bitirdim. Artık servis etmek için hazır gördüğünüz gibi. Görüntüsüne ve lezzetine hayran bırakacak çok lezzetli bir tatlı tarifi. Tadım aşamasına geçelim. Bir tanesinden gördüğünüz gibi alarak nasıl göründüğünü sizlere de göstermek istiyorum. Yumuşacık bir tatlı. Kesinlikle tavsiye edeceğim tatlılardan bir tanesi. Hem lezzetli hem çok faydalı. Çocuklarınız için de severek yedirebilirsiniz. Tam tutan bir tarif. Gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Şimdiden yapıp deneyen herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olarak ve bizi Instagram sayfamızdan takip ederek desteklemeyi unutmayın. Instagram sayfamda da aktif olarak tariflerimi paylaşıyorum. Bizleri oradan takip ederek de destekleyebilirsiniz. Eğer tariflerimi beğeniyorsanız lütfen beğenip yorum yapmayı unutmayın. Yeni videolarımızdan haberdar olmak istiyorsanız YouTube kanalımıza abone olup zil sesini açmayı unutmayın.